Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok sayıda sayfada yer alan verilerin birleştirilme aracıyla bir araya getirilmesini göstermek istiyorum. Ee, burada bir birleştirme sayfam var boş. Ocak verilerim, Şubat verilerim farklı sayıda e, ama aynı e, düzende diyelim. Ocak, Şubat, Mart çok sayıda olabilir. E, buraya geldim. Veri sekmesinde birleştir, consolidate tıklıyorum ve kaynak verilerimi seçiyorum. Burası gelecek, ekle. Şubat ayından daha fazla alan gelecek, ekle. Yüzler bir araya geliyor, görüyorsunuz çoğalacak. Daha farklı sayfalarda varsa devam edecek. Sol sütun başlıklarını istiyorum. Kaynak veriye de bağlantısı olabilir. Tamam diyerek görmüş olduğunuz gibi Nuri örneğin Ocak ve Şubat'ta toplam iki yüz lira olduğunu bir araya getirmiş oldum.